Eylül ve dedesi için Kasım ayı muşmula ayıydı. Dedesi her sene benim trenim dediği posta treniyle köylerine gider, muşmula toplar gelirdi. 10 yaşında olan Eylül bu yılki seyahatinde dedesine ısrar etmişti. "Dedeciğim, ben de geleyim ne olur, sana yardım ederim." Bilge bir kişilik olan dedesi Eylül'e arkadaşlık yapar, masallar anlatırdı. Kimi zaman onunla oynar, hatta kuş dili öğretirdi torununa. Köstekli saatiyle sadece onun oynamasına izin verir ve her gece yatmadan önce bembeyaz pamuk sakallarını da sadece Eylül'e taratırdı. Mahallenin çocukları "Dede, dede" diye dolanırdı etrafında. Eylül bu duruma hem sevinir hem de kıskanırdı. Nihayet beklenen gün gelmiş, küçük kızın anne ve babasından izin çıkmıştı. Dedesiyle trene binip yataklı kompartımanda, rengi ağarmış koltuklarda zar zor yer bulabilmişlerdi. Eylül büyük bir sevinçle şarkılar söylüyor. Orada bir köy var uzakta, o köy bizim köyümüzdür. Gezmesek de, tozmasak da, o köy bizim köyümüzdür. Bir yandan da dedesine heyecanla dışarıda gördüklerini anlatıyordu. Cama vuran damlaları yakalarken, "Bak dede, sana yağmur topladım," diyordu. Yol önlerinde akıp giderken bir müddet sonra Eylül'ün canı sıkılmaya başladı. Karşı koltukta oturan siyah saçlı iki örgülü kızı fark etti. Üzerinde mavi çiçekli pazen elbise ve el örgüsünden hırkası vardı. Onunla konuşmak istedi. Ama kız boş gözlerle bakıyor, cevap vermiyordu. Eylül konuşkan, cıvıl cıvıl bir çocuk olduğundan kızın durumu canını sıkmıştı. "Dedeciğim, biraz koridora çıkıp oynayabilir miyim? Söz veriyorum buradan ayrılmayacağım." "Sakın uzaklaşma, değil mi?" Eylül trenin koridorunda ileri geri oynayıp zıplarken bir ses işitti öteden. "Satarım ya Allah kerim, satamaz kendim yerim. Yolluk da bu, armağan da bu. Almadan geçme hemşerim. Pişmaniyeci!" Eylül verdiği sözü unutmuş, pişmaniyecinin peşine takılıp söylediklerini tekrar ediyordu. Pişmaniyeci diğer vagona geçerken açtığı kapının ardında olan Eylül'ü fark etmemişti. Kapı hızla kapanınca Eylül'ün parmakları kapıya sıkıştı. Dedesi Eylül'ün çığlığını duyunca koşarak yanına geldi. "Ah kızım, ne oldu sana?" Geri kalan bölümü Bir İdik Bin Olduk Edebiyat Çalışmaları Öyküler adlı kitabımızda bulabilirsiniz.